Günde kırk defa namazlarınızda Allah'a yol soracaksınız. İhdina sıratal müstakim. Ya Rabbi ne olur bana doğru yolunu göster. Bana sırat-ı müstakimi göster ya Rabbi diyeceksiniz. Allah da sizin karşınıza bir kitap sunacak. Huden lil müttakin diyecek Bakara suresinin başında kullarım. Eğer ciddiyseniz, eğer samimiyseniz, yol sormakta ciddiyseniz, ne dediğinizin farkındaysanız, işte sırat-ı müstakim burada diye Allah sizin karşınıza bir kitap sunuyor ve siz bu kitapla birlikte değilseniz, gece gündüz bu kitabı tanımak üzere bir çabanın, bir kavganın içinde değilseniz, e bu Allah'ın ayetleriyle dalga geçmek değil de nedir Allah için söyleyin? Allah'ın ayetleriyle alay etmek değil de nedir Allah için söyleyin?
Ben de Müslümanım. Bizler de Müslümanız. Bizler de zaman zaman namaz kılıyoruz. Zaman zaman oruç tutuyoruz. Bizden daha iyi kim var dedikleri halde kitaptan ve peygamberden uzak bir hayat yaşayanlar. Ben İsa Aleyhisselam'ın müminiyim. Ben İncil'e inanıyorum. Ben Musa Aleyhisselam'ın müminiyim. Ben Tevrat'a iman ediyorum. Ben Muhammed Aleyhisselam'ın müminiyim. Peygambere saygı duyuyor, Kur'an'a hürmet ediyorum deyip de ne kitapla ne de peygamberle diyalog kurmadan bir hayat yaşayanlar düşünsünler bakalım o gün ne yapacaklar? Kime gidecekler? Nasıl kurtulacaklar? Unutmamalıyız ki o gün yetki sadece Allah'a aittir. Çünkü mülkün sahibi Allah'tır. Allah'tan başka hiç kimse hiç kimseye yardım edip kurtaramayacaktır. Herkes bu dünyada ne yapmışsa, nasıl amel işlemişse, nasıl bir hayat yaşamışsa onunla değerlendirilecek ve hiç kimseye kıl kadar zulmedilmeyecek, hakkı zayi edilmeyecektir.
Peki nedir sırat-ı müstakim? Sırat bize çocukluğumuzdan beri bir sırat köprüsü anlattılar. İşte cehennemin üstünde kurulmuş kıldan ince, kılıçtan keskin bir yol. İşte buradan herkes geçecek. Müminler yıldırım süratiyle cennete uçarken kafirler, dinsizler, ateistler, münafıklar ve müşrikler patır patır ateşin üstüne, cehennemin üstüne yuvarlanacaklar. Bize çocukluğumuzdan beri Sırat Köprüsü'nü anlattılar. Sırat'ı böyle öbür tarafta bir yol olarak, bir köprü olarak bize tanıttılar. Halbuki bakın biz sıratı dünyada istiyoruz. Hem de günde kırk defa aman ya Rabbi bizi sırat-ı müstakimden ayırma. Aman ya Rabbi bizi sırat-ı müstakimden saptırma diye günde kırk defa Rabbimizin huzuruna geliyor. Dünyada biz Rabbimizden sırat-ı müstakim istiyoruz. Sırat-ı müstakim dünyadadır.
Kıldan ince, kılıçtan keskin bir yoldur o. İslam yoludur, şeriat yoludur, Kur'an yoludur, Kur'an ve sünnet yoludur. Bir tarafı Kur'an şeridiyle, öbür tarafı sünnet şeridiyle tespit edilmiş, kıldan ince, kılıçtan keskin bir yoldur bu. Eğer biz dünyada İslam yoluna girmiş isek, Kur'an ve sünnetin ortaya koyduğu sırat-ı müstakim yoluna girmiş isek, öbür tarafta da sırat köprüsüne yolumuz çıkacak ve biz yıldırım süratiyle cennete uçabilme imkanını bulacağız. Ama dünyada sırat-ı müstakimden ayrıldıysak, İslam yolundan ayrıldıysak, tali yollara sapmışsak, Allah korusun, hani şöyle tali bir yol ana yola çaprazlama çıkıverir ve sonunda şarampola yuvarlanır ya, işte biz dünyada tali yollara girmiş isek, Allah'ın sırat-ı müstakiminden, İslam yolundan ayrılmışsak, Allah korusun öbür tarafta sırat köprüsünden geçerken de patır patır cehenneme yuvarlanacağız. O halde sırat-ı müstakim, cadde, büyük ve geniş yol, inişi çıkışı olmayan, virajı yokuşu olmayan dümdüz bir yol. Sırat-ı müstakim Kitabullah'tır, imandır, İslam şeriatıdır, peygamberin ve ashabının yolu demektir. Zaten biraz sonra ayetin devamında gelecek o yolun özelliğini inşallah arz etmeye çalışacağım size. Şöyle alabildiğine düz, alabildiğine geniş bir cadde düşünün. İki şerit çekilmiş. Birisi Kur'an, diğeri sünnet. Bu iki şerit arasında bir yol, bir cadde farz edin. Bu geniş cadde pek çok insanın yürüyebileceği bir caddedir. Pek çok insan bu caddede yürümektedir. Kimisi yaya yürür, kimisi bisikletle yürür, kimisi motosikletle yürür, kimisi taksiyle gider, kimisi hızlı yürür, kimisi yavaş yürür, kimisi sağdan gider, kimisi soldan gider. Ama hepsi de bu caddededir. Evet, yürüyüşü, metodu ne olursa olsun, o yolda olduğu müddetçe kardeştir onların hepsi. Bunlardan birisinin kalkıp da benim metodumu kullanmıyorlar diye diğerlerini o yolun dışında görmesi hiçbir zaman caiz değildir. Zira bu yol sadece kendisinin yürüyebileceği bir keçi yolu, daracık bir patika değil ki kişinin o yolu sadece kendisinin yürüyebileceği bir keçi yolu zannetmesi, kendisinin dışındakileri küfürle, şirkle, nifakla itham etmesi çok yanlış bir harekettir. Ben bu yolda gidiyorum, farz edin ki bisiklete binmişim, arkama dönüp bakıyorum, benim gibi bisiklete binmeyen insanlara hainler, alçaklar, siz hainsiniz, siz alçaksınız, siz sırat-ı müstakimde değilsiniz, çünkü benim metodumu kullanmıyorsunuz diye kavgaya başladığımız zaman, dövüşe başladığımız zaman trafik tıkanacaktır ve ümmeti Muhammed'in o yoldan geçmesini engelleyeceğiz demektir. Ve işte şu anda Müslüman grupların vaziyeti budur.
Bir bakın Cenab-ı Hakk'ın o geniş yolunu, caddesini ne hale getirdiler. Aynı caddede yürüyen diğer kardeşlerini bizim metodumuzu almıyorlar diye, bizim cemaatimize gelmiyorlar diye, bizim hizbimizde değiller diye düşman ilan ettiler. Şimdi olsun da hangi metotla çalışırsa çalışsın. Yani bu usul ayrılığı, metot farklılığı onu dinden çıkarmıyorsa, sırat-ı müstakimden çıkarmıyorsa o benim kardeşimdir. Dili, rengi, ırkı, cemaati, grubu, hizbi ne olursa olsun sırat-ı müstakimde olduğu sürece o benim kardeşimdir. Bir Müslümanın böyle düşünmesi icap eder. Yoksa ümmet fikrini dinamitlemeye kimsenin hakkı yoktur. Dikkat ediyorsak Fatiha'nın bu bölümünde biz ihdi sıratal müstakim diyemiyoruz. Yani Ya Rabbi beni sırat-ı müstakime hidayet et diyemiyoruz da ihdina sıratal müstakim diyoruz. Ya Rabbi bizi sırat-ı müstakime hidayet et diyoruz. Peki biz kimiz? Kaç kişiyiz biz? Aa, demek ki yalnız kendimi kurtarmam yetmez. Sırat-ı müstakimi bulamamışlara da o yolu göstermek ve onları da o yola kazanmak, kazandırmak zorundayım ben. İşte Fatiha'nın bu bölümünde Rabbimiz bize bunu anlatıyor. Biz bunu kavramak ve anlamak zorundayız. Yani ben değil biz olmak zorundayız.
Allahu Ekber.